Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber içime sinen bir telefon incelemesi gerçekleştireceğiz. Realme 11'den bahsediyorum. Hem oyun testini göstereceğim, hem fotoğrafları göstereceğim, hem beraber sizlerle beraber test yapacağız, hem de güzel detay çekimleriyle bu tasarımı sizlere anlatmış olacağım. Telefonu kutudan ben çıkardım çünkü bir kutu açılışı videosu yapmayacaktık ama eğer kutuyu açarsanız ne oluyor bir buna bakalım. Şu şekilde düşünmenizi istiyorum. Açıklama kısmında bir link bırakacağım. Oradaki link her zaman için güvenilir ve her zaman için en uygun fiyatlı link olarak bırakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Linke tıklayıp telefonu alıyorsunuz. Hemen 2 gün içerisinde geliyor. Sonra kutuyu açmaya başlıyorsunuz. Buradaki kutunun içerisinden ilk olarak kılıf çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel. Bu cihazı ben kılıfla beraber kullandım ama şu an çıkarttım. Ayrıca ekran koruyucusu çıkıyor. Çok güçlü bir şarj aleti çıkıyor ve aynı zamanda bu kutudan şarj aletinde kablosu çıkıyor. Sim düttürgeci gibi şeyleri zaten sizlere söylemeyeceğim. O zaten her halükarda çıkıyor. Sim düttürgeci demişken de şundan bahsedeyim sizlere. Bu telefona 2 tane sim kartı takabiliyorsunuz. Sonra böyle bir telefonu elinize alıp bakıyorsunuz. Zaten hikaye burada başlıyor. İyiymiş dedim. Yani gerçekten iyiymiş dedim. Çünkü beklentim çok üstünde çıktı. Realme'nin söylediğine göre o bana gönderilen briefte buradaki S şeklindeki simge ya da yansıma mı diyeyim artık, bir adı vardı unuttum. Bu segmentte yok. Yani aslında Realme'nin mottosu şu olmuş. Ben bu segmentteki en iyi telefona odaklanacağım. Şimdi buradaki tasarımı zaten detaylarda göreceksiniz. Hoşunuza gider mi gitmez mi bilmiyorum ama ben sevdim. Arka tarafı da sarı, böyle biraz mistik bir havaya boğduk ki Realme ile beraber uyumlu olsun diye. Aynı zamanda burada yukarıda bir kamera yapısı görüyorsunuz. Buradaki kamera yapısı premium, yani pahalı saatlerin tasarımından ilham alınarak yapılmış ve farklı bir deneyim sunuyor. Harbiden de yakından baktığınızda telefon güzel duruyor arkadaşlar. Kılıfı da iyi. Şu an kılıfı galiba içeride bıraktım ama detaylara koyarız. Kılıfı taktığınızda da telefon çok güzel duruyor. Telefon bir kere çok ince, 7.95 milim kalınlığında. Genelde 5000 mAh işte kalınlığındaki telefonlarda hem böyle işte kalın bir yapı bekleriz ama bu telefonda öyle bir şey yok. Elinize aldığınızda çok iyi hissettiriyor. Ben şu anda çok büyük bir telefon kullanıyorum. Belki de ondan dolayı elime aldığımda naif hissettim ama zaten önemli olan bunu hissettirebiliyor olması. Gerçekten güzel. Alt tarafa baktığınızda şöyle hemen sizlere göstermiş olayım. Burada bir 3.5 mm jack girişimiz var. Güzel, çünkü pahalı telefon almıyorsak kablosuz kulaklığı hemen geçiş yapmıyor olabiliriz. Burada hoparlörümüz bulunuyor arkadaşlar. Bir de mikrofonumuz var. Üst tarafa baktığımızda burada bir adet daha mikrofonumuz bulunuyor. Telefon stereo ses deneyimi sunuyor. Yani sol taraftan ve sağ taraftan ses çıkıyor. Sizler de video izlerken soldan ve sağdan gelen sesleri ayırt edebiliyorsunuz. Bir Netflix'e girdiğinizde kaza yapacak arabanın soldan mı geldiğini, sağdan mı geldiğini içerikle destekliyorsa bilebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki sağ tarafa baktığınızda da nerede? Sağ tarafa, şurada. Sağ tarafa da baktığınızda kafam karıştı buradan bakınca. Arkadaşlar parmak izi okuyucusunu görebiliyorsunuz. Parmak izi okuyucusuyla beraber de telefonu hızlı bir şekilde açıyorsunuz. Ben burada olmasını seviyorum. Niye? Çünkü elinize zaten şu şekilde alıyorsunuz. Bu arada benim elimde büyüktür. Elime tam bir şekilde oturuyor telefon ama sizin de oturacağına inanıyorum. Şöyle de göstereyim. Bak S şekli burada belli oluyor. Güzel.
Basıyorsunuz, hemen hızlı bir şekilde açılıyor. Gayet güzel. Ön tarafa baktığınızda sizleri 6.4 inç büyüklüğünde bir ekran karşılıyor. 6.4 inç'i şöyle düşünebilirsiniz. Premium seviyesi telefonlarda büyük ekran 6.7 ya da 6.1 oluyor. Aslında tam ortalamasını burada yakalayabiliyoruz ve elinize tam olarak güzelce oturabilen bir telefon karşınıza çıkıyor. Böyle açıyorsunuz, bakıyorsunuz, sizleri AMOLED bir ekran karşılıyor. AMOLED ekran ne demek? O da şu. Genelde uygun fiyatlı telefonlarda IPS LCD ekran kullanılır. IPS LCD ekranda şöyle bir dezavantajı var. Devamlı olarak arkadaki beyaz ışık siyahsa siyah, gri ise gri olarak çevrilmeye çalışır ama beyazı çevirmek zordur. Kendini belli eder. Ancak AMOLED'de her piksel kendi başına hareket edebildiği için Netflix'in o siyah logosunu düşünün mesela. Kırmızı geliyor veya her taraf simsiyah. Ekran orada kapalı kalıyor. Çünkü sadece kırmızı pikseller çalışıyor ve aynı zamanda bu siyah doygunluğunun yanı sıra renkler de çok başarılı bir şekilde AMOLED ekranda karşınıza çıkıyor. Full HD Plus çözünürlüğünde bir ekranımız var. Yani buradaki environment'dan dolayı Full HD'den çözünürlük biraz daha fazla. Buradaki AMOLED ekranın en büyük faydasının şu olduğunu söyleyebilirim. Fotoğraf çekerken zevk aldım. Yani telefonu şöyle açıyorsunuz, fotoğraf moduna giriyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. Buradaki renkler falan çok güzel. Yani böyle çekeceğiniz fotoğrafı tam doygunlukta görmek gerçekten zevk veriyor. Buradaki ekranın en iyi özelliklerinden bir tanesi de 90 Hz'e sahip olması. 90 Hz 60 Hz'den daha yüksek bir yenileme hızı olduğu için sizler standart ekrana göre daha akıcı bir ekran görüyorsunuz. Menülerde dolaşırken, uygulamaları açarken, sizler ekranı kaydırırken 90 Hz'lik yenileme hızı ekranın daha hızlı bir şekilde aktığını sizlere gösteriyor. İşlemcinin hızlı olması yetmiyor. Bu özellikle beraber aslında kombinasyon tamamlanmış oluyor. Panel yapısının hem YouTube videosu izlemeye hem Netflix izlemeye, içerik tüketmeye çok müsait olduğunu söyleyeyim, belirteyim. Yani ne büyük bir ekran ne küçük bir ekran ama tam olarak da ele oturulmuş bir ekranın sizleri beklediğini tekrar tekrar söylüyorum ve buradaki minik çentikten bahsediyorum. Alışkın olduğumuzun yanı sıra çentik sol tarafa çekilmiş. Bu benim için bir problem mi? Aslında çok da değil. Niye diyeceksiniz? Çünkü çentiği ben bir yerden sonra görmezden geliyorum ama bu biraz benim karakterim herhalde. Öyle olsa bile zaten ortada olması yerine solda olması da benzer bir deneyim sunuyor. Bu da güzel. Hani herhangi bir şekilde burada ortada ya da kocaman bir çentiğimiz yok. Minik çentik sol tarafa koyulmuş arkadaşlar. Buradaki en iyi detaylardan bir tanesi de çerçeve oranlarının oldukça düşük oluşu. Sizler telefonu elinize aldığınızda telefon zaten hani küçük ya, aslında ekran büyük. İşte bunu da çerçevelerin ince olması sayesinde gerçekleştiriyorlar. Bunu belirtmiş olayım. Burada ön taraftaki çentik kısmına geçmeden önce şunu da söyleyeceğim. Telefonun ekranı Corning Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Yani aslında çok üst düzey bir koruma değil ama sizler telefonu en azından yere düşürdüğünüzde ya da böyle çizilmeye müsait yerlere geldiğinde telefonun üzerinde bir koruyucu kalkan olduğunu düşünebilirsiniz. Tabii ki bu telefonun kırılmayacağı manasına gelmiyor. Ben dünyanın en dayanıklı camını üretiyorum diyen firmanın bile çok kolay bir şekilde anahtarla çizildiğini görebiliyoruz. Siz yine de buradaki detayı bilin. Realme buradaki telefon için segmentte oyun zirvesi diyor. Yani oyunun zirvesi diyor. Peki bu ne manaya geliyor ve neden bunu söylüyor? Şimdi burada 2-3 tane detay var. Bunlardan bir tanesi RAM konusunda kendisine çok güveniyor. Çünkü en iyi RAM'in kendisinde olduğunu söylüyor. En azından bellek boyutu olarak.
Ve işlemci olarak da burada karşımıza MediaTek Helio G99 Gaming işlemcisini görebiliyoruz. Buradaki gaming işlemcisi performans üzerine kurulu bir işlemci ve sizlere oyun oynarken en üst deneyimi yaşatmaya çalışıyor. Bu şu manaya geliyor. Yani en üst düzey oyunlarda en üst düzey FPS mi alacağım? Hayır. Sonuçta burada orta segmentte fiyat performans bir telefon inceliyoruz. Ama kendi segmenti içerisinde en iyi deneyimi sunduğunu iddia ediyor ki zaten oyun performansını da sizlere göstereceğim. Burada 8 GB'lık bir belleğimiz var. 8 GB'ın üzerine 8 GB'lık da sizlere sanal bir RAM ekleniyor ve totalde 16 GB'lık RAM deneyimini elde ediyorsunuz. Bu da sizlerin arka tarafta birçok uygulama çalıştırmasına, yüksek boyutlu oyunları oynamanıza işe yarıyor. Bu arada oyun demişken geçen gün Minecraft'a sardım. Gittim satın aldım. O kadar zorluyor ki yani telefonu. Artık basit oyunlar bile güçlü olduğu için telefon alırken bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle RAM tarafı da önemli. Çünkü özellikle böyle yüklenen dünyalar varsa, arka tarafta uygulamaları açık bıraktıysanız ne güzel döndü ya. Açık bıraktıysanız arkadaşlar telefonu zorlamaya başlıyor. Ben sizlere Geekbench testi de gerçekleştireceğim. Diğer telefonlarla beraber karşılaştırabilirsiniz. PUBG'de oynayacağım. Neden devamlı olarak PUBG oynuyorsun Furkan, sıkılmadın mı derseniz de diğer telefonlardaki performansı burada görebilecek misiniz? Buna bakmanızı istiyorum. Buradaki telefonun 256 GB'lık bir depolama alanı var. 256 GB'lık depolama alanı ne demek? Ben şu anda kendi telefonumda 256 GB'ı kullanıyorum. Eğer abartmazsam, dağınık bir oda gibi gereksiz fotoğraflar, videolar tutmazsam bana çok rahat bir şekilde yetiyor. Film indirebiliyorum, dizi indirebiliyorum ve beni rahat ettiriyor. Ama bu optimal nokta. Tabii ki 512 daha iyi olurdu ama 128 sizi bir yerden sonra artık zorlamaya başlayabilir. Sonuçta uzun vadeli bir telefon istiyoruz. 256 GB'lık depolama hakkında Realme şöyle demiş. Her gün 40 tane 4 MB'lık fotoğraf çekseniz Realme 11'in hafızasını 4 yıl boyunca kullanabiliyorsunuz diyor. Ama 128 GB olsaydı 2 yıl boyunca kullanabiliyorsunuz diyor. Çektiğiniz fotoğraflar genelde zaten 2 MB boyutunda oluyor. Buradan hesaplamayı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu telefon içerisinde oyunlarımı kurdum. Bazı uygulamalarımı da kurdum. Gayet keyifli, gayet güzel bir şekilde oynadık. Özellikle oyun oynarken sizlere bir performans penceresi sunuyor ki bu bence çok önemli. Sizler performans penceresinden telefonun nasıl hareket etmesi gerektiğini ve dataları görebiliyorsunuz. Ben Minecraft oynadım ve telefonu zorladı dedim ya mesela. Ben böyle şeylere takığım. Telefon ne kadar hızlı şarj olacak, işte ne kadar veri tüketiyor, ne yapıyor. Ben bunları görmeyi seviyorum. Oradaki pencereden de Realme bunları bize görme imkanı yazılımsal olarak sağlamış. Bu telefonun içerisinde Realme 4.0 arayüzünü kullanıyoruz. Gayet güzel bir arayüzü, zaten sizlere göstereceğim ama bu genelde öznel oluyor. Hani mağazaya gider isterseniz bakarsınız, isterseniz zaten detayları da koyacağım arkadaşlar. Sizler orada görürsünüz. Aynı zamanda Android 13'ü de buradaki telefon kullanıyor. Buradaki telefona şöyle uzaktan bakın. Bilerek koydum böyle. Güzel duruyor. Tamam. Yani yorumlar kısmına yazın. Genelde bana böyle beğenince abartıyorsun falan diyorlar ama abartmıyorum. Yani bu bence güzel bir tasarım ki buradaki doku tatlı.
Şimdi kamerayı göstereceğim, o yüzden böyle koydum. Kamera ana kamerada 108 megapiksel çözünürlüğünde, güzel. 108 megapiksel çözünürlük büyük sensör boyutu demek ve aynı zamanda geceleri iyi fotoğraflar çekebiliyorum demek. Ki bu teknik olarak da desteklenmiş. Buradaki telefon arkadaşlar f1.79 diyaframa sahip. Yani sizler düşük diyaframla geceleri iyi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Tabi bunu söylemesi kolay. Gece testlerinde göreceğiz. Yorumlar kısmına yazarsanız. Zaten göstermeye de başladık. Aynı zamanda burada bir kameramız daha var. 2 megapiksel çözünürlüğünde. Bu kamera da bizlere portre kamera olarak çıkıyor. Ve sizler portre çekerken telefona yardım ediyor. Telefon hem önde ve hem arkada Full HD videolar çekiyor. Eğer vlog çekmek isterseniz buradaki telefonun kamera modlarını kullanarak da zevkli şeyler yapabilirsiniz. Örneğin bir fotoğraf çekerseniz efekt uygulayabilirsiniz. Fotoğraf konusunda da sizlere yazılımsal olarak iyi modlar sunabiliyor ki buradaki modlara baktığımızda 108 megapikselle fotoğraf çekebileceğiniz bir mod, gece mod, panoramik mod, profesyonel mod, hızlandırılmış mod, HDR modu, yapay zeka sahne tanıma, yapay zeka güzellik ki işte sizler fotoğraf çekerken hemen böyle bir sizleri güzelleştirebiliyor. Daha sonra uygulamalarla uğraşmak ve para vermek zorunda kalmıyorsunuz. Aynı zamanda sokak fotoğrafçılığı modu ve metin tarayıcı modunu görebiliyorsunuz. Sokak fotoğrafçılığı modu biraz ilginç. Çok hızlı bir şekilde fotoğraf çekiyor. Sokakta bir kedinin atlayışını, arabanın geçişi gibi detayları, işte şu anda kar yağıyordu en son dışarıda. Ne durumda bilmiyorum ama onları çekebilirsiniz. Ben de biraz sonra bu soğukta çıkacağım. Eğer videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben 6-7 yıldır bu işi yapıyorum. Kanalım 6 aydır var arkadaşlar. Yaklaşık 50 bin abonedeyken başladık ve çok hızlı bir şekilde büyüyoruz. Kanala abone olursanız hem işinize yarar bilgiler olur hem de ben de sizlere bu şekilde anlatımlarıma devam edebilirim. Ayrıca benim için yorum yazmanız da çok önemli. Konuya geri dönelim. Ön tarafta da 16 megapiksel çözünürlüğünde bir selfie kameramız bulunuyor. Yine Full HD videoları dediğim gibi çekebiliyorsunuz. Çok konuşmayalım. Sizlerle beraber gelin kanıtlara bakalım. Telefon nasıl video çekiyormuş.
Hava hala çok soğuk ama çekime devam ediyorum. Şunu göstereceğim. Diyelim ki bir gün vlog çekmeye karar verdiniz. Arka tarafta çok güzel, ön tarafta çok güzel. Yapacağınız şey Realme 11'in arkadaşlar çift video kaydını kullanmak. Gördüğünüz gibi vlogumda her tarafı gösterebiliyorum. Full HD bir şekilde çekebiliyor. Arkadaşlar şu anda İstanbul'a kar yağan gece dışarıda sizler için fotoğraf çekiyorum ama not bırakmak istedim. Hem ön kameranın video deneyimini gece görün istedim. Hem sesimi nasıl alıyor onu bakın istedim. Biraz üşüdüm ama değer. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi fotoğraflara devam edelim. Bak bu telefonun en iyi şeyi bence şarj aletiyle beraber geliyor oluşu ama şarj aletinin çok güçlü oluşu. Realme bu sektörde gerçekten şarj aleti konusunda işi yapıyor. Ve telefonun kutusundan çıkan adaptör 67 Watt gücünde. Bu telefon 17 dakikada %50 oranında şarj olabiliyor. Bu gayet güzel bir detay arkadaşlar. Hızlı bir şekilde telefonun 5000 mAh'lik bataryasını şarj edebiliyorsunuz. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. İyi de başka telefon daha hızlı şarj ediyor aynı adaptörle falan. Hayır, bu telefonun içerisinde 4300-4500 mAh batarya yok. Telefonun içerisinde direkt 5000 mAh var. Zaten 5000 mAh'i koyup bu kadar ince oluşu da beni etkilemedi değil. Güzel yani elinize aldığınızda telefonun bataryasından kısmışlar herhalde demeniz lazım eğer biraz olayı biliyorsanız ama öyle bir şey de yok arkadaşlar. Burada Realme'nin bir iddiası var. 15 dakikalık şarjla 2 saat boyunca oyun oynayabiliyor musunuz? Ki aslında %25'lik bir şarjla 15 saatlik bir oyun oynayabilirsiniz ki daha uzun bir data var elimde. O da şu: telefon PUBG'yi 40 FPS'e 9 saatten fazla oynatabiliyormuş ki zaten baktığınızda 15 dakikalık şarjla işte 2 ile çarp falan filan yine 9 saate ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. İddialar doğruysa gerçekten iyi. Ben şöyle bir test gerçekleştirdim. Telefonda YouTube videosu açtım gece uyurken, telefonu test ederken. Böyle yağmur efekti sesi, bir şömine. Full HD'de YouTube videosu devamlı olarak açık kaldı. Wi-Fi üzerinden bağlıydı ve parlaklığı bilerek %50'ye ben otomatik olarak şey yaptım. Hani ışığı kapatınca ben daha da kısmasın kendini diye. Tam 11 saat boyunca video oynattı ve şarjı %100'den %55'e indi. Yani %45'lik bir şarj harcadı. 11 saatlik YouTube'da video izleme deneyimi ardından. Bu kesin bilgi, net yayalım. Bunu ben söylüyorum. Bunlar da güzel detaylar, güzel testler. Telefona genel olarak baktığınızda eğer açıklamalar kısmına koyduğum linkteki fiyat abartısız bir şekilde artmamışsa, eğer o an iyiyse bence başarılı. Belki Android 14 ile gelebilirdi. Belki geniş açılı kamera ile gelebilirdi. Ama bu zamana kadar anlattığım özellikle kadınlar için ya da böyle elinize aldığınızda farklı dursun dediğiniz bir tasarımsa gerçekten güzel bir tasarım. Telefona böyle karşıdan baktığınız AMOLED ekranında gayet güzel durduğunu sizlere söylemem gerekiyor. Gayet tatlı. Ha, belki şunu isteyebilirdiniz.
Yani ne isteyebilirdim mesela? Yorumlara siz yazın. Tam böyle diyecektim ama ne isteyebilirdim? Zaten ben dediğimi demiştim, onu fark ettim. Benden şimdilik bu kadar. Kanalımdaki ilk Realme incelemesini yapmış oldum arkadaşlar. Realme telefonu gönderdi. Ben de incelemiş oldum. Ben dediklerimi dedim. Yorumlar kısmında artık sıra sizde. Bu arada devamlı olarak yüzümü görmüş oldunuz burada. Ben dün nişanlandım. Dün nişanlandım. 2 gün önce nişanlandım. Çok heyecanlıydı. Yüzümle beraber çekmiş olduğum ilk videoyu da sizlerle beraber kayıt altına almış olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.